Ne geldi?
Abi ancak ama tam bu derece ki milli xatını
Ne خدا ama خودش که tam bile خودش ki bila biçi.
Geçiyor neşe neşe ki.
Gücü yetmiyor ki.
Ne ki hindi erdi de çocuk ne hava. De Allah de Allah. Abi ne aytın az beş. De birin kel.
Keyfiyet
Mizitin. Ne berdi abi, ne berdi, ne berdi?
Bir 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 bir.
Bana
Lokman peye bir gel. Hani? Fazla oturmayız sana.
Buradan geçerken bir arkadaşın yanından geliyordum. E, ofisime doğru gidiyordum. Buradan köpeğin havladığını gör, duydum. Ondan sonra bir baktım ki köşeye sıkışmış herhalde, e, briket tuğlaları böyle üzerine kaymış. E, ben de itfaiyeyi aradım. Hemen ekip geldi sağ olsunlar ve e, çalışmalarından dolayı da teşekkür ediyorum. E, çıkardık. Yani inşallah e, sağlık durumunda bir şey yoktur yani.
Peki.